Edebilir diyor. Onun için silahımızı yapacağız, teknoloji geliştireceğiz. Ya ben bak silah sanayinde yüzde yetmişe ilerlemişiz. Şu andaki haberlere göre kendi ihtiyacımızı görmek bakımından bu çok sevindirici bir şey. Efendi Hazretleri hep derdi: "Ve a'iddu lehum istata'tu min kuvvetin." Ekimus salate ayeti namazı farz etti. Bu ayette silah yapmayı farz etti. Namaz farz olduğu kadar silah da farzdır. Silah yapmak. Bunu devlet işidir. İnsanlar kendi kendine silah yapamaz. E devlet daha yeni yeni efendim yüzde yetmişe çıkarttı. Bu zamana kadar yüzde yirmi bile değildi. E şimdi bu da daha tamamlanmış değil. Henüz Müslümanlar biraz biraz işte Türkiye efendim düşmanlarını gördükçe, uyandıkça İslam'a dönecek falan derken bakıyoruz yine kafirlerin modalarına, kılıklarına, şekillerine, inançlarına uymalar devam ediyor. Kad beyyennâ lekumul âyâti in kuntum ta'kilûn. Sizin aklınız çalışıyorsa ben size ayetlerimi beyan ettim. Ben sizin dostunuzum Allah buyuruyor. Sizin aklınız varsa beni dinleyin. Kafirleri asla dost edinmeyin. Ve lâ terkenû ilellezîne zalemû. Şirk koşan zalimlere azıcık, bak azıcık dahi rükûn kelimesi, vavla mastarı, azıcık dahi meyletmeyin. Fetemessekumun nâr. Sonra ateş dokunur size. Onları yakan ateş dokunur size. Ve mâ lekum min dûnillâhi min evliyâ. Sizin Allah'tan gayrı dostlarınız yoktur. Hiçbir dostunuz olamaz. Hiçbir dostunuzun yardımı gelemez. Ancak ben izin verirsem olur. ثُمَّ لَا تُنْصَرُونَ. Sonra yardımsız kalırsınız. Dünyada da ahirette de yardımsız kalırsınız. Bu zor iş. Bak vatanımızda yerleşmişiz. Evimiz var, barkımız var. Şimdi herkes gidecek. Bir sıcak evi var. İşte benim bir yatağı var, yorganı var, çocuğu var, karısı var, kızı var ya. Bir gavurların işgali altında kalmak, bir muhacir olmak. Bak Suriye ne oldu? on milyon insan ne oldu? Libya öyle iç savaşta insanlar ne camide toplanabilir, ne zikir yapabilir, ne sohbet yapabilir. Devamlı kafalarına bomba yağıyor. Her taraf ateş altında. Efendi Hazretleri derdi ki bu ateş bize de yaklaşıyor. Bosna zamanında derdi bunu. Bu ateş bize de yaklaşıyor derdi. Hiç anlamazdık. Hakikaten ateş yaklaşa yaklaşa sınıra da geldi, sınırdan içeri de girdi. Şu anda memleket barut fıçısı ya. Bir P K K var, bir H D P var, bir bilmem ne var. Efendim fırsat bulsalar, ellerinden gelse Müslümanlar kesecekler ya, kesecekler.
Adamlar böyle. Belediye başkanı olmuş, bahçesinde bomba imal ediyor ya. Bahçede bomba var ya. Adam memlekette rey almış, belediye başkanı olmuş, bomba yapıyor. Bahçede bastılar bahçeyi, bütün bomba malzemeleri. <laughs> Ya kime veriyorsun? Mazbatayı kime veriyorsun? Bak, mazbatayı terörist eşkıyaya veriyorsun. E bu Yahudinin adamı işte ya. Büyük Orta Doğu projesi olsun. Efendim bu memleketi bölsün. Ondan sonra e, Suriye'den, Türkiye'den, Irak'tan alsınlar. Yahudinin arz-ı mev'ud vaat edilen topraklarına çalışıyor adamlar. Ondan sonra bunu vazifeden aldığı zaman devlet, hükümet, e sen niye buna kayyum atıyorsun, bilmem ne atıyorsun. Yahu kardeşim, adam teröristin leşinin cenazesine gitmiş. Adam gece gitmiş, bunu ameliyat etmiş, sağlığına kavuşturmuş, gitsin polise silah çeksin diye. Şimdi görüyor musunuz? Fakat bu adamlar mecliste milletvekili oluyorlar mı? Oluyorlar. Bizim paramızı da alıyorlar mı? Alıyorlar. Meclis başkan yardımcısını da kürsüyü de işgal ediyorlar mı? Adam teröre destek veriyor alenen, sonra meclisin kürsüsünden millete söz hakkını o veriyor ya karı. Ondan sonra diyor ki sen otur, tamam sen konuş. Mikrofonu kapattım diyor. Bir dakikan kaldı ha diyor. Tak bir daha açıyor falan. E bu kim? Bu efendim terörist cenazesine katılan. Bu nasıl meclisi yönetiyor? Anladınız mı şimdi? Eğer diyor Kur'an'a sünnete dönmezseniz, Allah Teala buyuruyor, kafirlere itaat ederseniz, onların şarkısını, şiirin, türküsünü, filmini bilmem ne dinlerseniz, yani onların kafasına giderseniz, dostunuzu düşman, düşmanınızı dost edinmiş olursunuz. Allah zalimleri hidayet etmez. Hiçbir insan babasının katilini, anasının katilini, karısının kızının ırz düşmanı olan bir teröristi, bir eşkıyayı, ki bunlar ne yapmadılar? otuz kırk bin kişinin katilleridirler. Buna bir insan kendi eliyle para verir mi? Allah Teala diyor ki işte, beni dinlemezseniz de düşmanlarımı dinlerseniz size kendi karınızı unuttururum, kendi elinizle zararınıza imzayı bastırırım diyor. Bu kadar basit. Ben Türkiye kadar hiç Almanya'da duyulmuş mu Alman devletini yık- yıkacak adamlara mecliste sandalye versinler? Fransa'da duyulmuş mu? Ya bizde öyle işler oluyor ki hiçbir gavur da yapmaz yani. Çünkü neden? E gavur da hiç olmazsa dünya kafası çalışıyor. E bizde ahiret aklı çalışmıyor. Dü- dünya aklını da gavurlara kiraya vermişik. Devamlı onlara bakıyoruz. Onlar da diyorlar ki bunlara şunu yaparsanız biz size işte para veririz, şu hakkı veririz, yoksa bu hakkı elinizden alırız. Durumumuz vahim. Ancak İslam'a dönmek. Başka çare yok.
Ayet, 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 ayet. Dolu. Bütün Kur'an bunu söylüyor ya. Kafirlere benzemek. Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Kim bir topluma benzemeye çalışırsa, üstünden, başından, evinden, bak, zalimlere azıcık meyletmeyin. Ne diyor orada? Ketezeyi bizi yiyeyim diyor Kazı Beyzavi tefsirinde. Onların kıyafetini bile giyseniz, şekline bürünseniz, zünnarlarını taksanız, zünnarını taksanız, ondan sonra onlar gibi tıraş olsanız, görüyor musun? Onlar gibi tıraş olsanız, şekillerinizi bile benzetseniz, meyletmiş olursunuz diyor. Bütün Kur'an tefsiri bunlar ya. E bizde nedir? Ne farkı var adamın, efendim Yahudi Hristiyan koyuyorsun yan yana. Evinin ne farkı var? Düğününün ne farkı var? Doğumunun ne farkı var? Doğum gününün ne farkı var? Onlar da mumları diziyorlar, yaşı kaç olsa üflüyorlar, bizimkiler de üflüyorlar. Her şeyleri gavurlara benzemiş. Bu nereye gidecek ya? Bu kadar benzenir mi ya? Bak, kim bir topluma benzemeye çalışırsa o onlardandır. E yarın ahiret var bunun. Ne, ne, neye çıkacaksın? Bak Allah Teala ne buyuruyor? Buyuruyor ki لَوْ كَانَ رَجُلٌ يَعْمَلُ عَمَلَ جَمِيعِ الصَّالِحِينَ بَعْدَ اَنْ تَكُونَ صُحْبَتُهُ مَعَ الْفُجَّارِ لَجَعَلْتُ حَسَنَاتِهِ آثَامًا وَأَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مَعَ الْفُجَّارِ. Şuraya dikkat et şimdi. Bir adam olsa diyor, bu hadisi kutsi'de geçiyor. Salihlerin bütün amellerini yapıyor. Salihler kim? Nebiler, sıddıklar, şehitler, salihler, yani Müslümanlar. Ameller nedir? Abdest, gusül, taharet, namaz, oruç, hac, zekat, umre, teheccüd, zikir, dua, kırıla gidiyor. Hepsini yapıyor. Fakat kimlerle oturuyor, kalkıyor? Kimlerle düşüp kalkıyor? Kimlerle muhabbet ediyor? Kimlerle yani ünsiyet kuruyor? Ünsiyet kurduğu kişilere bakarım diyor. Eğer sohbeti ve muhabbeti ve birlikteliği ve beraberliği bana isyan eden zalim, kafir, facir, fasıklarla ise kendi özel hayatında bütün ibadetleri yapsa da bütün hasenatını mahvederim, günahlara çeviririm, kıyamete de onu o facirlerle mahşere getiririm diyor.
Bunun tersini de buyuruyor. لَوْ كَانَ رَجُلٌ يَعْمَلُ عَمَلَ جَمِيعِ الْاَشْرَارِ. Bir Müslüman bütün şerlilerin amelini yapıyor özel hayatında. Yani nefistir, günahtan kurtaramıyor kendini. İçki içiyor, kumar oynuyor, zina diyor, yalan konuşuyor, faiz yiyor, neyse yani bu kadar günah var. Günahı günah bilmekle insan kafir olmaz. Haramdır, ben nefsimden uymuşum nefsime dese kafir olmuyor. Bütün şerlilerin amelini yapıyor. Velakin ba'de en tekûne suhbetuhu ma'al ebrar. Sohbeti kimle? Görüntüde, görünüşte kimlerle oturuyor, kalkıyor, düşüyor, kalkıyor. Kimleri seviyor? Kimleri seviyor? Bütün günahları yapıyor ama günahları sevmiyor, günahları isteyerek yapmıyor veyahut nefsine kapılıyor, yapıyor ama günahkarları, Allah'a isyan edenleri sevmiyor. Dostları seviyor. Ah bunlardan olabilsem diyor. Görünüşte de onlarla birlikte oturuyor, kalkıyor. Ama özel hayatında düşüyor, kalkıyor. Onun da diyor, cealtu e, âsâmehu hasenat, günahlarını silerim. Dostlarımı sevdiği için sevaplara çeviririm. Ve ahşuru yevmel kıyamet ma'al ebrar. Kıyamet günü onu da en iyi kullarım, dostlarım ebrar ile beraber haşrederim diyor. Ben diyor, senin günahlarını affedecek kadar zenginim, mağfiret sahibiyim. Ama benim düşmanlarıma benzemeni, sevgi beslemeni, muhabbet ve sohbet etmeni affetmem diyor. Anladın mı şimdi? Özel hayatında sabaha kadar ibadet, her türlü takva şey ama muhabbeti, sohbeti Allah'ın ne kadar düşmanı varsa onlarla dost. Onları seviyor, beğeniyor ya, oturuyor, kalkıyor. E nasıl sen bunu? Şimdi İmam Rabbani Hazretleri bir beyt söyler mektubatında. Tuhibbu aduvi thumme tez'umu enneni uhibbuke innel akle minke le'azibu. Sen hem benim düşmanımı seveceksin, hem de sonra benim seni sevdiğimi sanacaksın. Senin aklın yitiktir diyor. Herhalde kafayı yemişsin diyor. Şimdi adamın biri benim aşırı düşmanım. Yani ben, kesse doğrasa doymayacak.